Selamünaleyküm, hayırlı geceler kardeşlerim. YouTube kanalımızda yeni bir programla sizlerleyiz. İnşallah hayırlara vesile olan bir program olur. Allahu Teala cümlemize afiyet buyursun. Biraz rahatsızlıktan ötürü ses sorunu yaşıyoruz. Bu akşam böyle idare edin inşallah. Kardeşlerim, sizin de malumunuzdur. İnsan çabuk özenen ve adapte olabilen bir varlıktır. İnsanların birbiriyle içli dışlı olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Yani biz mağaralarda yaşamıyoruz. Hele hele şehirlerde, uzun uzun binalarda, komşuluklar içerisinde oluyoruz. Yani birbirimize bir anlamda ihtiyacımız var, değil mi? Ortak değerlerimiz var. Fırıncı olması lazım, ekmek alacaksın. Doktorun olacak, hasta olduğun zaman gideceksin. İtfaiyen olacak, bakkalın olacak, çiftçin olacak. İnsanlar birbiriyle iletişimdedir. Bunu zaten inkara gerek yok ama bazı ilişkilerimizi gözden geçirmek ve olası tehlikeleri de gözümüzden kaçırmamak durumundayız. Kardeşlerim, zayıf kalan milletlerin güçlüleri taklit ettiğini görüyoruz tarihte. Zayıf olunca, güçsüz olunca, değerlerimizden habersiz olunca, bize ait olmayan değerleri kendimize, çoluğumuza, çocuğumuza birer örnek olarak alıyoruz. Aslında şöyle bir düşünecek olursak, namaz kılıyoruz değil mi? Bu namazda kırk defa, günde kırk defa ne okuyoruz efendim? Fatiha suresini okuyoruz. Fatiha suresinde mealen ne buyruluyor? Ya Rabbi, bizi kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Kendisine buğz ettiğin Yahudilerin ve sapıklıkta olan Hristiyanların yoluna iletme diye dua ediyoruz. Bunu kırk defa, en az kırk defa okuyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Yani Allahu Teala'ya bir taraftan dua ederken, diğer taraftan da onların adetlerini, onların eğlencelerini, örflerini, ananelerini kendilerine örnek almak bir Müslümana yakışabilir mi? Şunun altını hemen çizelim. Bir insanla yakın olmamak, onlara özenmemek, adetlerini, örflerini, eğlencelerini tasvip etmemek, onları aşağılamayı gerektirmez. Onlara hakaret etmeyi gerektirmez. Her insanın beğenseniz de beğenmeseniz de bir fikri vardır, bir inancı vardır ama kişilik hakkı, insani davranışlar kesinlikle unutulmamalıdır. Yani belli bir seviyede bu insani değerler, komşuluk hakkı vesairesi giriyor biliyorsunuz, devam etmelidir. Ama bunun dışında bugün sizlerle beraber paylaşmaya çalıştığımız bize ait olmayan şeyleri aman ne olacak ki, ne var bunda deyip küçümseyerek hangi yanlışların olmasına vesile oluyoruz? Mesele budur.
Bugün mesela gündemde ne var? Bize ait olmayan adetlerin kutlanması var. Yani sözüm ona Noel. Birkaç gün öncesinde başlıyor Hristiyanlarda. Şimdi televizyon reklamlarında Noel ile alakalı çamlar, sözüm ona Noel babalar var mı? Var. Alışveriş merkezlerinde bunları görüyor muyuz? Görüyoruz. Peki bunların bizimle işi ne? İşte esas sıkıntı burada. Müslüman bir milletin genciyle, ihtiyarıyla bize ait olmayan, Hristiyanlara ait olan ve onlarda da zaten tartışmalı olan bir adeti kutlamaları, kimlik ve kişilik kaybının en güzel ifadelerinden bir tanesidir. Bir de bunun yanında son günlerde okuyorsunuzdur, görüyorsunuzdur, sahte içkiden dolayı ölen insanlar. Bunu genelde ne zaman piyasaya sürüyorlar? Sahte içkileri miladi yılbaşına yakın zamanda, Kasım aylarında bu daha fazla oluyor. Asayiş raporları bunu söylüyor. Burada neyi anlıyoruz? İçkinin en çok içildiği, günahın en çok işlendiği, harama en çok bulaşıldığı bir zaman mıdır? Evet. Kumarın keza aynı şekilde. Kumar derken maalesef başına milli koyduğunuz zaman milli olmuyor. Bugün biletler satılıyor mesela. Haram mı? Haram. Evet ama mikrofonu uzattıkları zaman amcalarımıza, teyzelerimize niye aldınız bu bileti dediğiniz zaman ne yapalım öyle işte çıkarsa cami yaptıracağım diyor. Bir başkası haramsa haram diyor. Allah korusun devam ediyor. Bu ifadeler bizim için tehlikeli ifadeler kardeşlerim. Uzun uzun kuyruklar var şimdi bu piyango biletlerini satan mekanların önünde. Ya bunu sen kazandığın an zaten başına büyük bir belayı açtın. Bunu harcayamazsın, bunu çoluğuna çocuğuna yediremezsin. Dinen bakıştan bahsediyorum, hükümden bahsediyorum. Allah muhafaza. Eğer şu an böyle bir fikri olan varsa aranızda henüz geç kalmış değilseniz, Allah'a tevbe edin ve yırtın atın. Kardeşlerim, şimdi tüm sözleri, tüm aklımızdaki düşünceleri bir yere koyuyor, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'indeki şu ayetlere kulak ve gönül veriyoruz. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Bunu yaparak Allah'a, aleyhinize apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? Dinlerine uymadıkça Yahudiler de, Hristiyanlar da asla senden razı olmayacaklardır. De ki, doğru yol ancak Allah'ın yoludur.
Ayetlerimizi yalanlayanların ve ahiret gününe inanmayanların arzularına uyma. Onlar Rablerine eş tutuyorlar. De ki, benim işim bana, sizin işiniz de size aittir. Siz benim yaptığımdan uzaksınız, ben de sizin yaptığınızdan uzağım. Resulüm de ki, ey kafirler! Ben sizin tapmakta olduklarınıza tapmam. Siz de benim taptığıma tapmıyorsunuz. Ben sizin taptıklarınıza asla tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Kafir olanlar da birbirlerinin dostlarıdırlar. Mümin erkeklerle mümin kadınlar da birbirlerinin dostlarıdırlar. Onlar iyiliği emreder, kötülükten alıkoyarlar. Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler. Allah ve Resulüne itaat ederler. İşte onlara Allah rahmet edecektir. Sizden kim onları dost edinirse, o da onlardandır. Bu kadar kafi zannediyorum. Ayet-i kerimeleri okuduk. Birkaç tane de hadis-i şerif okuyalım mı sizlerle beraber? Abdullah bin Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim kendini bir kavme benzetirse, o da onlardandır. Kim müşriklere ait bir toprakta bulunur, bir bina yapar, onların nevruzlarına veya yılbaşılarına katılır, onların bayramlarını kutlar ve ölünceye kadar onlarla birlikte bulunursa, kıyamet gününde onlarla birlikte haşrolunur. Şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizler kendinizden önce geçen milletlerin yoluna karışı karışına, arşını arşınına, tıpatıp muhakkak uyacaksınız. O dereceye kadar ki, şayet onlar daracık bir keler deliğine girmiş olsalar, siz de muhakkak onlara uyarak oraya gireceksiniz. Onlara tabi olacaksınız. Ebu Said diyor ki, biz ya Resulallah, bu ümmetler Yahudiler ve Hristiyanlar mıdır diye sorduk. Peygamber Efendimiz aleyhisselam, onlardan başka kim olacak buyurdu. Yani kardeşlerim, Müslüman olmayan milletlerin ve özellikle Hristiyanların kutsal saydıkları dini gün ve gecelere, yılbaşı kutlamalarına, eğlencelerine, fuhuşa, içkiye, kumara özenmeyen, ilgi duymayan ve bu kutlamalara katılmayan şuurlu Müslümanlardan olmayı Allahu Teala'dan nasip buyurmasını niyaz ediyoruz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği Regaib gecesinde neden bu kutlamalar yok? Hani ülkemizin yüzde doksan küsuru Müslümandı? Neden acaba şu üç aylara gerildiği zaman televizyon reklamlarında üç aylara özel indirim denmiyor da Noel indirimi deniyor? Neden acaba alışveriş merkezlerinde çam ağaçları süsleniyor da Regaib gecesinde, o özel gecelerimizde veya Kadir gecesinde bu özeni ve önemi göremiyoruz? Kardeşlerim, unutmayalım, her toplumun kendine has milli, manevi değerleri var. Din, dil, tarih, ahlak, gelenek gibi. Ve milletleri ayakta tutan milli ve manevi değerlerdir. Toplumsal bütünlüğü sağlayan en önemli faktörler bunlardır. Şöyle tarihe baktığınız zaman adından söz ettiren toplumlar bu değerlere tutunan toplumlar olmuş her zaman. Milletler değerlerini gelecek kuşaklara aktardığı oranda varlıklarını sürdürebiliyorlar. Kendi değerlerini terk eden, başka milletlerin değerlerini taklit eden toplumlar yok olup gitmiş. Tarih güçlenmiş, yükselmiş, zenginleşip büyümüş ama milli şuurunu kaybettikten sonra varlığını da kaybetmiş, onca toplumu da gördü. Tarihte okuyoruz. İşte bu sebeple bir toplumu içten yıkmak isteyenlerin başvuracakları en etkili yöntem, bugün ülkemiz medyasında olduğu gibi milli ve manevi değerleri aşındırmak ve yok etmektir. Silah gücüyle başarılamayan mevzuların savaşın mecrasını başka yerlere çekerek devam ettirmektir. Onlarla ticari bir ilişkimiz olmayacak, sosyal münasebetimiz olmayacak, ihtiyaçları varsa yardım edilmeyecek değil. Burada engellenen olay, onların İslam'a ters yaşayışlarını taklit etmek ve benimsemektir. İslam öğretilerini küçümsemek bizi onlara benzetir mi? Benzetir. İşte dikkat edilmesi gereken nokta budur. Onları sevmek değil, onların küfür inanışlarını sevmek, Allah korusun, küfürdür. Bu durumu Rabbimiz Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor. İşte siz öyle kimselersiniz ki, onları severseniz, onlarsa bütün kitaplara iman ettiğiniz halde sizi sevmezler.
Onlar sizinle karşılaştıkları zaman inandık derler. Ama kendi başlarına kaldıklarında size karşı kinlerinden dolayı parmaklarını ısırırlar. De ki, öfkenizden ölün. Şüphesiz Allah kalplerde olanı bilir. Kardeşlerim, taklitçilik hususunda Batı taklitçiliği kötü bir örnek olarak karşımızda duruyor. Osmanlı'nın son devrinde Tanzimat Fermanı ile başlayan bu Batı hayranlığından milletimiz hala kurtulabilmiş değil. Bilim ve teknolojide, kültürde, hasılı topyekün bir kalkınmada geri kalmışlığın en önemli sebebi bu taklitçiliktir, bu anlayıştır. Peki nerelerde biz benziyoruz? Yeme içmede. Zaten her Müslüman haram olan yiyecek ve içecekleri bilir. Alkollü içki, domuz eti almak satmak, servis etmek, yemek, içmek benzeşme alanı olarak zikredilebilir. İkincisi, Müslüman olmayan kültürlerin moda yörüngesine girmek yine onlara benzemeyi hızlandırabilir. Zaten moda hayatını kim belirliyor? Hangi kıyafetin, hangi rengin önümüzdeki yıl moda olacağına kim belirliyor? Biraz araştırdığınızda hangi baronların olduğunu görüyorsunuz. Yine eğlence türü kültürel benzeşme var. Ülkemizde en ön sırada yer alan benzeme türü. Kendini teşhir etme, dans ederek, zıplayarak, hatta kendine zarar vererek, meşhur olmak için tüm mahremiyet sınırlarını ihlal eden, sözüm ona eğlence türleri de benzeşmeyi doğuruyor. Bayramlarımız, düğünlerimiz kendi dini kurallarımıza uygun olmalı. Kültürel değerlerimize uygun olmalı arkadaşlar. Yine benzemenin zararlarından bir tanesi falcılıktır, astrolojidir. İslam'ın inanç sisteminde hiçbir karşılığı olmayan bu tabirlerdir. Astronomi vardır, karıştırılmasın. Ama astroloji artık çocukların bile maskarası haline gelmiştir. Evet, bu ay yengeç burçları çok önemli paralar kazanacak der birisi. Bir başkası hayır efendim, aslında oğlaklar para olarak iyi durumda olacak ama şöyle bir hastalıkları olacak der. Bunu neye dayanarak yaparlar? Hangi gözleme, hangi bilimsel kaideye, hangi gerçekliğe göre yaparlar? Dolayısıyla astrolojiyi ve astronomiyi birbirinden ayıralım. Falcılık ve astroloji de ülkemizde çok yaygın benzeşme alanlarından bir tanesi ve sadece bu konuda, yani fal ve astroloji konusunda efendim su falı, Çekirdek falı, nohut falı, hangi madde varsa aklınıza gelecek onunla ilgili bir fal ortaya çıkarıp YouTube'dan, Instagram üzerinden insanlara fal bakmaya, garantili büyüler yapılmaya sözde devam ediliyor. Peki bu hastalıktan veya hastalıklardan kurtulma yolu nedir? Allahu Teala buyuruyor, iyilik ve takva konusunda yardımlaşın. Yani birbirimize bağırarak, çağırarak değil, bunun yanlış olduğunu, evet bu zamana kadar bilmiyordun ama bunun yanlışlığını öğrendin. Gel, etme, eyleme diyecek insanlar olmalıyız. İkincisi, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayacağız. Günah ve haddi aşmada nasıl olsa her koyun kendi bacağından asılıyor. Bana ne ya, ne hali varsa görsün demek de yanlış. Bir insanın günahını, hatasını bilerek de şimdi bir şey dersem aramız bozulur demek de yanlış. Uygun bir zamanda, uygun bir lisan ile konuşmak lazım. Aferin dememek lazım en azından. Biz yeni yıla şöyle bakacağız kardeşlerim. Yılbaşı gecesinin manası bir Müslüman için diğer gecelerden farklı bir anlam ihtiva etmiyor. Eğlenme vakti midir? Ömürden bir yıl daha düşecek, yılbaşının anlamı. Ölüme bir adım daha yaklaşacağız. Öyleyse böyle gecelerde daha çok sefalete, daha çok harama düşmek yerine varoluş üzerinde durmak, sorumluluklarımızı gözden geçirmek gerekmekte. Allahu Teala'ya kul olmayı becerebildik mi? Onu düşüneceğiz. Benim ibadet hayatım nasıl geçti bu bir senede? Eğlenmeye hakkım var mı? Kazam var mı? Seneye ne tür iyileştirmeler yapabilirim demek lazım. Bu sene içerisinde miladi iki bin yirmi birde Kur'an'la ilişkim ne boyutta? Sünnet, peygamberle ilgili bir kitap okudum mu geçtiğimiz sene? Kaç hadis okudum? Bu sene içerisinde haram para kazandım mı? Birilerini soframda ağırladım mı? İnfak edebildim mi? Yardım edebildim mi? Müslümanların bunca sıkıntı çektiği bir dönemde elimden geleni az da olsa yapabildim mi? Yine aileme karşı, kendime karşı, çocuklarıma karşı, ülkeme karşı, milletime karşı, ümmete karşı, Rabbime karşı sorumluluklarımı yapabildim mi? Bu yıl içinde hoşuma gitmeyen yanlış bir davranışım var mıydı? Seneye o kötü alışkanlıklarımdan kaç tanesini terk etmeye söz veriyorum? Bunları düşünmek lazım değil mi? Maalesef bir kazanç sistemi haline getirilmiş, Hristiyanların bile kendi aralarında tartıştığı bir Müslüman için bu geceden uzak durmakta fayda var. Efendim ne yapalım, ben de evde çoluğumla çocuğumla dışarıda bu kutlamalara katılamıyorum ama televizyondaki programları izliyorum diyenler için söyleyelim. O televizyon programları bugüne kadar size Allah adına, din adına, İslam adına ne verdiyse o gecede onu vereceklerdir. Yani bir insanın yaptığı yapacağının nesi izi, işaretidir. Bu zamana kadar o kanallardan, izlediğiniz kanallardan temiz, rayihalar kokan yayınlar mı yapıldı? Yoksa aileyi mahveden, kadını bir et parçası gibi gösteren yayınlar mı yapıldı? Neye göre yapıldı? Kime göre yapıldı? Ona göre de kendinizi kandırmayın. İnşallah o gece sohbet programları düzenleniyor. Onları dinlemeye çalışın. O geceye özel bir şey plan yapmamaya ve etrafınıza da tatlı bir şekilde kırmadan, incitmeden bunun ne kadar tehlikeleri, büyük tehlikeleri barındırdığını da anlatmaya çalışınız. <coughs> Evet, haklarınızı helal edin. Bununla iktifa edelim bugün. İnşallah miladi senemiz, bir sonraki senemize de gideriz. O zamanları da görürüz ve duamız şu sene önümüzde ne kadar var bilemiyoruz. Kaçımız önümüzdeki miladi sene başına ulaşacağız. O zamana kadar geçmişteki yıllarından daha hayırlı, Allah indinde daha faydalı ve cenneti kazandıracak ameller yapmayı bizlere nasip eylesin. Kardeşlerimizin, gayrimüslimlerin inançlarına, onların adet ve örflerine, geleneklerine, eğlencelerine özenmemeleri, benzememelerine bizleri vesile eylesin, bizleri cennetiyle ödüllendirsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında cümlemizi buluştursun. Amin, amin. Efendim hayırlı geceler. Sürçülisan ettik. Affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.